Kim gönderdi lan sizi buraya?
Abi kimse göndermedi. Biz oyun oynuyorduk. Mesele kazandığımız şeyse bırakır gideriz. Canın sağ olsun abi.
Bir de bağış mı yapıyorsun lan çakal? Lan burada bir şey bağışlayacak biri varsa benim. O da istersen canını bağışlarım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kurt Dayı'nın kanalına hoş geldiniz. Bayağıdır görüşmeyeli bayağı oldu. Yaklaşık 3 seneye yakın. Bu da yavru kurt. Yavru kurt şu anda 11 yaşında, 12 yaşına girecek. Biz de yine çarımızın nickini aldık. Nes ve kurt hesabı açıyoruz. Ama kurt hesabı açacağız ama bizim zihinsel de açacağız. Ninja. Gerçi zihinsel bunun var da bana verir mi, bana yardımcı eder mi onu bilemem ama sıfırdan başlıyoruz. Oğlum bana ufak tefek hediyeler verdi. Açacağım. Oğlum ilk sırayı ben açayım.
Tamam.
İkinci sırayı sen aç.
Tamamdır.
4. A parası.
Azap kılıcı. Azap kılıcı.
Aha Yakut.
Ya para etmiyor ki.
Ne şeytan alt.
Zümrüt küpe ediyor.
Etmiyor biliyorum. Yar insan. Ne?
Zümrüt şeytani falan.
La, şey çıksın ya. X, X gel burayı da sen aç.
Tamamdır.
Lever alalım lever. Bir an önce lever alalım. Aç aç aç. Ne lan?
<laughs>
Hiçbir şey çıkmadı. Ne var?
Pot.
Bot. Bakayım bunlarda bot.
Kullanırsın.
Hadi zümrüt küpe. Ben açıyorum.
30 20 falan ediyor.
Aa 8 9 olduk. Kaç? Artı 5.
Kara büyü falan çıktı.
Kaç? Ben açıyorum sana bırakmam.
Hepsini aç, hepsini aç.
Hepsini mi açayım? Tamam.
Razo dalları bana bak.
6. Aha kaç olduk? 12. Hayır tam katlık oldu bu.
12.
Bir zümrüt küpe çıksaydı. Ben açıyorum.
Yarısını aç, yarısını.
Hadi yumurta mı çıkacak? Ne?
Hadi.
Bilezik çıktı. Ne çıktı?
Alev de çıksın.
Alev çıksın.
Aleve atladı.
17, 18, 19 olduk.
19.
Alev nerede?
Yok.
Ne alevi? Bir alev nerede diyorum ben. Niye hiçbir şey çıkmıyor ya? Bu nasıl bir şey ya? Çöp.
Uğursuzsun.
Mitril çıktı. Boş.
Ben açıyorum.
Boş. Boya şey çıkmadı ya. Yumurta.
Ben açayım ben.
Ya da alev çıksın. Yok. Hadi bunlar da sen aç. 3 taneydi.
Bir
Hadi. Çöp. Çöp. Ha ışınlamayız.
Isınama yüzü yarar.
O güzel. Gaya bayağı iyi. Aha.
Isınama yüzü yarar yarar yarar.
Ne çıktı?
Hiçbir şey.
Çöp dede çöp.
2-3 eme de gri boya falan.
Olsun. Griboy oğlum burada satılmıyor ki.
2-3 eme diyor.
Ezel de oğlum ya.
2-3 eme diyor.
Ezel'den başlamaya karar verdim tekrardan. Yapacağız bir şeyler, emekle olsun. Ufak tefek bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Fazla bir içeriğim olmadı. Sadece de girişim Girdim belli edeceğim. Bu video böyle şimdilik böyle olsun. Ufak tefek bayağı hatalarım var. Kırpmayacağım. Hiçbir zaman kırpmayacağım bu videoda. Öyle akışına bırakacağım. Çünkü kısa bir video olacak. Bayağıdır uzun zaman oldu. Unutmuşum bazı şeyleri. Ama gelecek video güzel bir video olacak. Bu da bizim dilişimiz. Evimizin küçük kızı bu da. Ha? Fıstık kızım. Bek akıllılar. Bek akıllı, bek akıllı. Yesin, yerim ben onu. Görüşmek üzere arkadaşlar. Gelecek videoda görüşmek üzere. Yine Kurt Dayı burada. Uğlamayacağım ha. <laughs> Hadi görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.